Tekrar cümleten selamun aleyküm sevgili arkadaşlar. Biraz önce tekrar görüşürüz demiştim. Fazla büyük değil, çok da değil. Bize yetecek kadar balığımızı yakaladık. Ufaktan bir piknik eşliğinde balığımızı yiyelim dedik arkadaşlar. Temizledik balığımızı, tavamıza koyduk. Bugün de dedik dışarıda yiyelim. Piknik eşliğinde dedik arkadaşlar. Evet. Balıklarımız burada. Kara tavada balığımız pişiyor. Evet arkadaşlar. Bugün dedim değişiklik olsun. İyi kötü yakalayıp eve götürüyorduk. Bugün de dedik balığı burada yiyelim. Salatamız, soğanımız burada. Evet arkadaşlar. Hamza, abi şu masa gibi şeye getirsene. Onu şöyle getir, ikisini beraber. Şunu çekme onu. Komple getir, şu tavanın yanına koy. Çekim yapıyorum. Şuraya koy abi, şuraya. Evet, gene her zamanki gibi beni yalnız bırakmayan Hamza kardeşim yanımda. Beraberce balığımızı pişirip beraber yiyeceğiz. Allah razı olsun, beni yalnız bırakmıyor. El salla bir Hamza kardeşim. <laughs> Arkadaşlarımıza. Evet. Tavamızda balığımız pişiyor. Salatamız o biçim. Yağımız, çantamız, taburelerimiz. Evet arkadaşlar. Arabamız. Evet. Daha sonraki videolarda, avlaklarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla, görüşürüz arkadaşlar. YouTube kanalıma da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.